Şöyle bir gazetelere baktım. Bir Doğru Haber'de gördüm. Bir bizde sürmanşet olarak gördüm. Birinci sayfalarında yok. Çok iddialı değilim ama yani bizim kesim, üstada üstad diyen kesimin iç sayfalarında da göremedim. Maalesef ve maalesef. Türk şiirinin üstadı, dava adamı Necip Fazıl Kısakürek bugün ölümünün yıl dönümü, yarın da doğum günü, İmanlı nesillerin yolunu aydınlattı diyor. Benim de Sayın Cumhurbaşkanımızın söyleminden sonra artık üstad denildiğinde, gerçi hiç unutmuyorum ama yine de üstad denildiğinde hatırladığım bir olay daha var. Cumhurbaşkanımızın Hasan Karakaya ağabeyimizin anma programındaki sözleri benim düşünce dünyamı şekillendiren iki isim vardı. Biri Üstad Necip Fazıl, bir diğeri de Hasan Karakaya. Müthiş bir söylem, müthiş bir durum. Yani Hasan ağabeyin Allah rahmet eylesin, bu ülkenin reisi cumhurunun sözleriyle düşünce dünyamı şekillendiren iki isim vardı sözü de Allah rahmet eylesin. Necip Fazıl ne zaman anıldığında aklıma Hasan ağabeyin de gelmesine neden oluyor.
Evet, her ikisine de Allah'tan rahmet dileyelim. Hasan Karakaya Bey yazı konusunda, şiirden daha ziyade yazı konusunda bir olayı anlatması noktasında gerçekten üstattı. Yani bir kıssayı alır, o kıssayla birlikte aktüel olayı size sunduğu zaman upuzun ki yazı hemen hemen tam sayfayı kaplayacak şekilde yazı kaleme alıyordu. Ama A'sından Z'sine, ilk satırından son satırına kadar okuma ihtiyacı hissediyordunuz. Zaten o akıcılık içerisinde bir anda okuyup bitiriyordunuz yazısını. Dolayısıyla o çerçevede Sayın Cumhurbaşkanı Hasan abiyi anma töreninde, bu yılki anma töreninde o söylediğiniz ifadeyi kullandı. Hasan Karakaya'nın kaleminden etkilendim diyerekten. Necip Fazıl Kısakürek'te şiir noktasında gerçekten üstad bir isim. Belki sol çevrede böyle bir şair olsa sadece Türkiye çapında değil, dünya çapında herkesin sabahtan akşama kadar ismini andığı bir şair olarak belki bugün kitaplarda çok daha fazla kendisine yer verilirdi. Ben şiir noktasında, ezberleme noktasında da biraz geri kalıyorum. Ama şimdi Akit'in sürmanşetindeki o şiirden iki mısra yazılmış, onu okuyalım. Ne kadar derin mana var. Ne kadar derin mana var. Bir izleyiciler de bir tefekkür etsinler. Tel tel ve iplik iplik dikseler de ağzımı, tek ses duysalar. Allah yoklasalar nabzımı.